Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda beraber karar yapılarına başlıyoruz. Birden çok karar yapımız var. Bunlardan ilki if-else, daha sonra switch case ve farklı karar yapılarını da göreceğiz. Peki bu karar yapıları ne işe yarıyor? Programda karar yapıları ile koşullara göre işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Zaten if'in Türkçe karşılığına bakarsak eğer anlamı taşır. Yani eğer şu parantez içindeki koşul doğruysa buradaki kod satırını gerçekleştir. Eğer doğru değilse, buradan çıkmışsan, yani if'in içinde değilse else kısmına gir. Else kısmında da e, buradaki bulunan şu iki kıvırcık parantez arasında bulunan e, kodu gerçekleştir demektir. Aslında karar yapıları e, bir programda oldukça önemli. Birçok basit ve gelişmiş e, yazılımda karar yapıları görürsünüz. E, bu şekilde karar yapıları ile daha etkili bir e, kod yazabiliyoruz. Şimdi isterseniz ilk karar yapımız olan if-else ile ilgili uygulamalar yapalım. Şimdi ben şu aşağıya geliyorum. Bir tane sayı belirtelim. Integer e, sayı bir diyorum. Veya yaş diyelim. Yaşımız örneğin on sekiz olsun. Şimdi şuradan aşağı inelim. If-else yapısını kullanalım. Eğer diyelim e, yaşımız e, büyük eşitse on sekizden, daha sonra kıvırcık parantez açalım. Printf ile yaşınız on sekiz eşit ve büyük yazdıralım. Daha sonra else kısmına girelim. Eğer yaşı on sekizden büyük değilse şu printf'i kopyalayalım. Daha sonra nokta virgül koyalım. Yaşınız on sekizden küçük yazdıralım. Evet, şu hello world'ü de silebiliriz. Şimdi burada ne yaptık? Yani yukarıya bir değişken belirttik. Tabii bunu kullanıcıdan da alabiliriz. Şimdi main kısmında if else koşulu yaptık. Eğer yaşımız on sekizden büyükse, biliyorsunuz karşılaştırma operatörlerinde bu sembolleri görmüştük. Eğer yaşımız on sekizden büyükse printf ile bu ifadeyi yazdırdık. Eğer yaşımız on sekizden büyük değilse, eşit veya büyük değilse de küçük olarak yazdırdık. Şimdi isterseniz çalıştırıp görelim. Tabii nokta virgülleri unutmayın. E, arada Python ve C'ye geçişleri yaptığınızda bu nokta virgülleri unutabiliyorsunuz. Şimdi şunu derleyelim. Evet, hatamız yok. Şimdi çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi yaşınız on sekiz eşit veya büyük. Doğru. Yaşımız on sekiz vermiştik. Yaşımızı ben e, dokuz vereyim şimdi. Tekrar bir çalıştıralım. Yaşınız on sekizden küçük dedi.
Tabi buraya bir koşul da açabilirdik. Örneğin ne yazabilirdik? Tekrardan if derdik. Eğer yaşımız küçükse sıfırdan böyle bir yaş olamaz derdik. Bu if sayısını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Sorun olmayacaktır. Şimdi derliyorum tekrardan. Çalıştıralım. Evet, yaşımız on sekizden küçük. Şimdi bunu e, eksi beş verelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yaş olamaz dedi. Yani buraya istediğiniz kadar if ekleyebilirsiniz. E, if'lerin mantığı ilk önce bu if'e bakar. Yaşı on sekizden büyük mü? Değil. Daha sonra bu if'e bakar. Yaşı sıfırdan küçük mü? Evet, sıfırdan küçük, buraya girer. Daha sonra da e, çıkar. Return sıfıra gelir. Eğer burada farklı if'ler de varsa onlar da kontrol eder. Örneğin iki if'i de sağlamış olabilir. E, buraya biz aralıkta verebilirdik. Yaşı on sekiz ile yirmi bir arasındaysa daha spesifik, daha özelleştirilmiş ifadeler yazdırabilirdik. İlk karar yapıları videomuz bu şekilde olsun. Bir sonraki videomuzda if else ile alakalı bir adet uygulama yapalım. Diğer videomda görüşmek üzere.